Kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sahte parayla ilgili bilgilendirme çalışması yapıyoruz. Hayvan pazarlarında emniyet olarak. Böyle e, broşürümüzde ayırt etmeniz gereken özellikler var parayla alakalı.
Görüntü bulunmaktadır. Açılı bakma. Banknotlarımızın ön kullanılarak güvenlik özellikleri kontrol edildiğinde gerçek ve sahte banknotlar kolaylıkla ayırt edilebilir. Banknota yatay konumda ve göz hizasında bakıldığında Atatürk portresinin sağ alt köşesindeki yedigen şekil içinde kupür değeri görülür. üç. Holografik şerit folyo.
Evet. Hangisi?
Banknot tas- tasarımıyla uyumlu çeşitli motiflerden oluşur.
Aynen. Aynen. Burada, orada, bir de şu iki yüzde.
Banknota farklı açılardan bakıldığında bu motifler renkli ve parlak yansımalar verir.
Burada var. Bir de Atatürk'ün. Aynen. Aynen. Burada mesela böyle tuttuğumuz zaman hem Atatürk hem iki yüz T L gözükecek.
Dikdörtgen şekil içinde T L harfleri küpür değerine görülür.
Sonra şu hologramda burada da iki yüz T L.
dört.
Bu neyse bu şunun içinde hologramda da iki yüz T L olacak.
Renk değiştiren şerit.
Genelde bunları yapamıyorlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Emniyetten geliyoruz.
Dayıcım paranı verelim mi?
Sahte parayla ilgili bilgilendirme yapıyoruz.
Size vereyim.
Şöyle verelim.